Herkese merhabalar, günaydınlar. Nasılsınız? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Güzel bir pazar sabahından günün mesajıyla yine sizlerleyim. Bakalım pazar günü sizi neler bekliyormuş. Hep birlikte buna bakacağız. Bakalım herkese güzel bir hafta sonu diliyorum inşallah. Hemen kartlarımı seçeyim çok fazla zaman kaybetmeden. <laughs> Evet. Harika hafta sonları diliyorum herkese inşallah. Çok güzel haberlerle geliyorsunuz. <laughs> Hepinizden duymak nasip olsun inşallah bu güzel haberleri. Seçin bakalım, siz de odaklanın bu arada. Bakalım bugün neler var bize. Evet arkadaşlar, bu arada yengeç yeni ayı geliyor. Evet, yeni ay yengeçte olacak. Onunla ilgili de bakacağım, size paylaşım yapacağım. Ama güzel bir süreç geliyor, onu belirteyim. <laughs> Artık düzelmelere gidiyor inşallah. Onu belirteyim, güzel bir süreç gelecek. Melek terapi bunları kullanmak istiyorum ama şu destemden de almak istiyorum bugün. Bakacağım. Farklı olsun. Bunu da kullanmak istiyorum. Şimdi en azından o retrolardan falan kurtulduk. Ay tutulmaları, güneş tutulmaları, biraz sanki sakinlik var. <laughs> Sizde nasıl durumlar? O dönem daha çok yazıyordunuz sanki. Naz Hanım öyle, Naz Hanım böyle. Biraz duruldunuz, sakinlediniz. Evet, aşk kartlarımızı da seçelim. Evet. Onlar da tamam. Koyalım bakalım arabalarımızı. Siz de odaklanın.
Siz de odaklanın. Ben evli dişilimi almamışım. Onu alayım yanıma. Sonunda onlara da bakıyoruz biliyorsunuz ki. En sonda. Kahvelerini içenler çaylarını afiyet olsun. Seçtiniz mi? <laughs> Hadi bakalım. Ben bugün maviyi seçeceğim. Mavi geçti içimden. Bakalım günün mesajında ne var? Evet. Mavi arabayı seçenler. Bugünkü mesajınız neymiş bakıyoruz hep beraber. Yine strateji çıktı. <laughs> Dün de çıkmıştı. Hangisini hatırlayamıyorum ama çok strateji kullanın dedi. Strateji yapmalısınız. Evet. Şimdi burada dedi ki bir konuyla ilgili strateji uygulayın dedi. Çünkü aynı yaptığınız durumda ilerleyemiyorsunuz. Birazcık da değiştirin. Bir işi başarmak için strateji yapmalısınız. Farklı yollar denemelisiniz belki de. Bunu uygulamanız gerekiyor dedi. Bu her ne olursa olsun. İş hayatınızda, özel hayatınızda, ikili ilişkilerinizde neyi yapmak istiyorsanız, neyi olmasını istiyorsanız, başarısızsanız, başaramıyorsanız ve bunu gerçekten istiyorsanız farklı stratejiler kullanın arkadaşlar. Bugünün enerjisi bu sizin için mavi araba. Bugün bununla deneyimleyebilirsiniz bunu. Ve bir şey ertelediğinizi söylüyor, yapmanız gerektiğini ama bir türlü belki de adım atamıyorsunuz ve ötelemeye, ertelemeye gittiğinizi söylüyor. Bu durumla ilgili lütfen geç kalmayın diyor, ertelemeyin artık. Adım atın bir şeyler için, adım atın ve ilerleyin. Geç kalmanız sizin zararınıza diyor, ertelemek çözüm değil diyor. Bu durum kapı resmi evrak aydınlanma dedi. Kapı kartıyla geldi. Şimdi bu durum mahkemeyle ilgili bir durum olabilir. Eğer ki bir boşanma davanız varsa, evliyseniz, boşanmak istiyorsanız, ayrılmak istiyorsanız belki de bunu öteliyorsunuz, erteliyorsunuz sizler. Strateji kullanmalısınız diyor günün mesajında. Yaptığınızı belki de bir farklı bir yol denemelisiniz bunun için. Belki boşanma davalarıyla ilgili, yani boşanmalara gidecekler yoksa Beni dinleyenlerde <clears throat> belki mahkeme ile ilgili başka davalar, başka herhangi bir durumlar söz konusu olabilir. Ondan sonra bir aydınlık yaşanacak diyor ve sonrasında yolunuza bakabileceksiniz. Bu ertelediğiniz, ötelediğiniz her neyse ondan kurtulmuş olacaksınız bir şekilde. Evet, bunu lütfen uygulayın, ertelemeyin, ötelemeyin, olur mu aldığınız kararları? O bir şey değiştirmiyor, sadece süreci geciktiriyor. Sonra bir dönüşüm yaşayacaksınız diyor hayatınızda, bir dönüşümü. Bakın leylekler kartıyla mükemmel bir dönüşüm diyor. Eğer ki o durumu başarırsanız ondan sonraki hayatınız mükemmel olacak diyor. Hayatınızda muhteşem bir dönüşüm, değişime hazır olun diyor leyleklerle. Bakın şu ertelediğiniz konuyu lütfen gözden geçirin, olur mu? Evet, melek mesajı dedi ki kök çakra geldi. Kelimelerin alacağın sonucu belirlediğinden evini, kariyerini ve para durumunu tamamlarken, tanımlarken yalnızca olumlu düşünceler seç. Şimdi kök çakrada belki sıkıntı olabilir. Bugün kırmızı giyinmeye özen gösterin. Kök çakra kırmızı biliyorsunuz ki. Şimdi burada diyor ki tanımlarken kelimeleri, işine bir şey isterken veya işte evine, ailene, kariyerine, para durumunu isterken diyor doğru kelime cümle kalıplarını kullan ki diyor sana gelsinler. Evet ne güzel. Bugün çok fazla isteyelim o zaman. Ben de mavi seçmiştim biliyorsunuz ki. Bugün çok fazla isteyelim o zaman. İş, kariyer, ev durumlarıyla ilgili sürekli olumlu düşünceleri seçmeyi tercih edelim lütfen. Bu bizim için kıymetli olacakmış. Ayrılık dediği bir ayrılık yaşanma ihtimali var ve bu ayrılık sizin hayrınıza olacak diyor. Belki de şu ilerleyemediğiniz, ertelediğiniz, ötelediğiniz durum bu. Lütfen sizin için hayırlı olacakmış. Bunu bir an önce işleme geçirin. Her nasıl geçirebiliyorsanız strateji kullanın, değişik yollar kullanın, farklı yerlerden bakın. Böyle bu yoldan olmuyorsa diğer yoldan gidin, deneyin, bir şekilde bunu başarın. Sizin önünüzü kapatan belki de bu durumdur arkadaşlar. Değnek şövalyesiyle geldi. Değnek şövalyesiyle birinin hayatınızda bir adım atacağından, adım atacağını söylüyor. Bir eylem gerçekleştireceğini söylüyor. Kalbinizin, yüreğinizin, gönlündeki olan size karşı bir adımı olabilir, bir iletişimi olabilir. Şövalye ile geliyor, kararlı bir şekilde geliyor. Net bir şekilde karar vermiş ve ondan sonra bir eylem yapmak niyetinde belki de. Belki de sizin bağımlılıklarınız var, karşı taraf hareket edemiyor. Bununla ilgili lütfen daha dikkatli olun.
Yapmanız gerekeni yapın, istediğinizi yapın. Hayallerinize kavuşmak için bir şeylerin riskini almak lazım bazen. Denemek, görmek lazım sonuçlarını. Sizler de böyle yapabilirsiniz ve birinin size doğru bir gelişini söz konusu burada. Evet, mavi araba alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütün hayrına olsun inşallah. Evet, sarı arabaya geldik. Sarı arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız ne? Bakalım hemen. Güneş, harika. Hayatınıza güneş doğuyor. Bugünün enerjisi müthiş. Evet. Şimdi hayatınıza, bugünün enerjisi sizin hayatınıza güneş doğuyor. Bakın, güneş gibi parlıyorsunuz. Her istediğinizin gerçek olma zamanı. Sizin için güzel şeyler çok yakın. Yakın bir zamanda hayatınıza tekamül etmeye başlayabilir. Belki başladı bile birçoğunuz için. Ama harika şeyler olacağını ve bugünün enerjisi müthiş sizler için. Lütfen enerjinizi asla düşürmeyin, olur mu? Bak bu güzel güneş kartını alın ve kabul edin. Sizin hayatınıza da güneş böyle doğacağını söylüyor aslında. Siz engelleri koymayın sadece. Önemli olan bu. O sizin hayatınıza tekamül edecekmiş. Evet, bir güven sorunu yaşadığınızı verdi. Güvensizlik çalıştırıyor olabilirsiniz bazı kişilere. Bu sevgilinize olabilir, eşinize olabilir, arkadaş ortamı, aile ortamı. Bir güvensizliğiniz var diyor. Bu güvensizliğinizi aşın. Onu düzeltin, olur mu? Ondan kurtulun. Meditasyonlar yapabilirsiniz, olumlamalar yapabilirsiniz. Bu şekilde yönlenebilirsiniz ama bu güvensizliği çalıştırmayın kimseye karşı. Siz güvensizlik çalıştırırsanız kendi önünüzü kapatmış olursunuz. Ego bağlanamama diye bir sıkıntı var burada. Ego bağlanamama, belki karşı taraf egolu olabilir. Bağlanamama sıkıntısı olabilir. Onunla ilgili belki güvenli çalıştıramıyorsunuz. Bakın, güvensizliğiniz o yüzden belki de bağlanamıyor ve size net olarak belki bir şeyleri sunamıyor, gösteremiyor. Bu da sizin kafanızda çelişkileri olmasına sebep olabilir. O yüzden de güvensizlik çalıştırıyor olabilirsiniz. Bu ama diyor ki köklü bir ilişki, köklü aile ağacı. Ağaç kadar köklü bir ilişkiden bahsediyor burada. Gökkuşağı ile geldi. Gökkuşağı ile beraber gayet güzel günler sizi bekliyor aslında diyor. Biraz sabırlı olun. Şu an durum kötü olmuş olsa da iyiye gitme ihtimali var diyor.
Bununla beraber bir şeyleri düzeltebilirsiniz ve köklü bir şekilde ilişkinizi ilerletebilirsiniz ağaç kökleri kadar diyor. Veya evlisiniz, uzun birliktelikler, uzun yıllardır evli olabilirsiniz bazılarınız. Düzelmeye gidebilir dedi. Bir de aynı zamanda bu kart küçük bir hastalıktan bahseder. Bir hastalığı verir bize. Ufak belki de önemsiz bir şey olabilir ve hastalığı da bahseder. Onu da belirteyim buradan. Evet. Şimdi melek mesajınızda dedi ki indigo, araştırdığın kişi bir indigo. Yani çok duyarlı, doğuştan lider demek diyor. Duyarlı biri, araştırdığın veya merak ettiğin kişinin duyarlı biri olduğunu veriyor ve doğuştan lider o zaten diyor. Önemli birisi aslında diyor <laughs> sizin için ve çok araştırıcı ve böyle bilgili biri olduğundan bahsetti. Belki birlikte olduğunuz kişi olabilir ya da aklınızda olduğu, sizin merak ettiğiniz biri de olabilir bu. Onun mesajını verdi. Kimseyi dinleme, iç sesine güven dedi. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal dedi. Meleklere sor. İlahi rehberliğe güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğrudur. Sevgi varsa korku yoktur diyor. Siz korku ve endişe çalıştırıyorsanız, burada güvensizlik çalıştırıyorsanız o zaman sevgi varsa korku yoktur diyor. Ve bunu korkuyorsanız o zaman sevgi gerçek değildir anlamında. Lütfen eğer istiyorsanız bir kişiyle güvensizlik çalışıyorsanız güvenin ona, olur mu? Koşulsuz sevgiye geçin. Sizin için en kıymetlisi bu olacak. Koşulsuz sevgiye geçebilirsiniz. O zaman daha düzgün olduğunu ve şu güneşi nasıl yaşadığınızı göreceksiniz. Evet, yine güzel bir kart geldi aslında burada. Sanatsal yönünüz belki de biraz daha açığa çıkabilir. Böyle onunla ilgili daha böyle farklı seçenekler, farklı şeyler değerlendirebilirsiniz. Belki sevdiğiniz işi yapmıyorsunuz, sevdiğiniz işe yönlenebilirsiniz. Mecbur olduğunuz işi yapıyorsunuz belki. Bu da farklı bir yöne sizi evirebilir. Bu güneş kartıyla aslında bütün hayatınızda tamamen bir değişim ve dönüşümü yaşamak durumundasınız. Ama tabii lütfen şöyle güvensizlikler ve egolar falan herhangi bir şey çalıştırıp da önünü kapatmayalım o enerjinin, olur mu? Sizden tek istediğim bu. Evet, sarı araba alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Evet, pembe arabaya geldik. Bakalım pembe arabada ne var?
Pembe arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş bakalım. Güzel de kombin olmuş. Bakın arkadaşlar. <laughs> Değil mi? Evet, bakın ne güzel kombin oldu. <laughs> Komşu olasılıklar dedi. Dün de çıkmıştı bu. Yani kolektifin genelinde aynı olduğu için çok da değişmiyor aslında. Aa, buna iki tane gelmiş bu kartlarımdan. <laughs> Hiç farkında değilim. Bakın iki tane gelmiş. Gördünüz mü? Evet, komşu olasılıklar dedi. Ne demek istedi burada? Başka seçeneklere değerlendir dedi. Tek bir şeye takılı kalma dedi. Önündeki seçeneklere iyi bak dedi. Farklı farklı şeyleri uygula dedi. Uyguladığın şeyi olumsuz sonuç veriyorsa, bir ileriye gidemiyorsan, başaramıyorsan bir orada bir yanlış vardır dedi. O yolu kullanma. Yolunu değiştir. En önemlisi o gittiğimiz yoldan gidemiyorsak ne yapmamız lazım? Tabii ki de yolumuzu değiştirmemiz lazım. Siz de yolunuzu değiştirin. Farklı seçeneklere bakın. Farklı durumlara bakın. Onlarla deneyin, uygulayın. Komşu olasılıklar budur. Farklı değişik şeyleri denemek. Hep yaptığımız şey başarısız oluyorsa, başaramıyorsak demek ki onu yapmamamız lazım. <laughs> Değiştirmemiz lazım ve siz de farklı seçeneklere doğru gidin. Evet, artık bir hayal kırıklığı intikam diyor. Bir hayal kırıklığı yaşandığından bahsediyor burada. Çok fazla bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Ağır depresyon bile geçirmiş olabilirsiniz. Hayal kırıklığı ile beraber intikam, belki intikam çalıştırıyorsunuz. Lütfen bunu çalıştırmayın, olur mu? İntikam çalıştırmayın. İntikam çalıştırıyorsanız size zararı. Karşı tarafa hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bunu lütfen net bir şekilde artık öğrenin. İntikam çalıştırmak kimseye faydası yok. Size çok büyük bir zarar var aslında. Onu da belirteyim. Çünkü siz kin, nefret, öfke çalıştırıyorsunuz ve negatif enerji çalıştırıyorsunuz. O enerjiniz tabii ki sizi yere dibe çekiyor farkında olmadan ve toparlanamıyorsunuz. Hep depresyon, hep depresyon, hep mutsuzluk, hep isteksizlik, tatminsizlik. Bunları yaşıyorsunuz sonra. Lütfen bunu yapmayın. Hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. Bırakın herkes yaptığında kalsın. Sıradan bir hayata dönmek istiyorum diyorsunuz. Çok fazla kaos geçirmiş olabilirsiniz, yaşamış olabilirsiniz. Onunla beraber biraz daha benim hayatım sıradan olsun. Artık çok hareketli, çok şeyler yaşıyorum ve artık psikolojim kaldırmıyor bu durumu diyebilirsiniz. Normal bir hayata geçmeye niyet ediyorsunuz. Benim hayatım normal olsun, herkes gibi normal olsun. Hep böyle belki adrenalinli bir hayatınız var. <laughs> Artık sizi bu yormuş olabilir. Hep sorun, hep sıkıntılar olabilir. Yorulmuş olabilirsiniz. Normale geçmek istiyorsunuz. Ama çok büyük tutkulu bir aşk veriyor bana. Sizi hayal kırıklığına uğratan eğer ki sevdiğiniz sevgilinizse çok büyük bir aşk diyor ama. Birbirinizi çok sevdiğinizi söylüyor burada. Bakın aşklar kartı geldi. Çok net bir şekilde gerçekten aşk gerçek. Sizi gerçekten sevdiğini verdi. Burada şüpheniz olmasın.
Melek mesajı dedi ki duygusal hassasiyet hepimiz için bir armağan olduğundan derin hassasiyetini onurlandır ve ona saygı göster dedi. Duygusal hassasiyeti de saygı göstermelisin ve onurlandırmalısın diyor. Hissettiğin duyguları böyle bir kendine zaman ayırabilirsin biraz. Böyle kafanı dinleyebilirsin. Ne bileyim güzel şeyler düşünebilirsin. Teşekkür edebilirsin. Bunların hepsini yapabilirsin. Ona saygı gösterebilirsin. Romantizm dedi. <clears throat> Aşkın enerjisini bugün yükselt dedi. Aşkını bugün ara dedi. Romantik bir süreç geçirmeniz iyi olabilirmiş sizin için. 1-2 saat mesela romantiklik yaşayabilirsiniz. Sizin için kıymetli olabilir. İlişkisinde sıkıntı yaşayanlar için söylüyorum tabii ki. Eğer ki görüşme şansınız veya böyle zaman geçirecek konumda değilseniz lütfen Naz söyledi diye herkes aramasın, etmesin, zorlamasın lütfen. Şartlarınıza ve koşullarınıza bakın. Geçirebilecek durumdaysanız eğer geçirin o süreci onunla beraber. Geçiremeyecek durumdaysanız sakın ola ki böyle bir şey yapmayın. Şimdi ay kartıyla geliyor. Ay kartıyla korku ve endişe çalıştırıldığından ama korku ve endişeler bizi önümüzü kapattığından aslında sürekli bizim önümüzü kapatır. Korku ve endişeler bize blokaj koyar önümüze ve bizim ilerlememizi sağlamaz. Bir türlü ilerleyemeyiz. Lütfen korku ve endişelerinizden kurtulun. Olumlu bakış açısına geçin ve ne gerekiyorsa onu yapın. Akışta kalın. Akışta kalın. En önemlisi bu. Akışta kalmak gerekiyor. Evet, değnek yedilisiyle geldi. Değnek yedilisiyle de bir şeyin, evet, bir adımı aslında. Değnek yedileri bize hep böyle somut bir şeylerin hareketlenmesinden bahseder aslında. Sizde de bir hareketlenme söz konusu olabilir. Lütfen bunu bakın, şu olasılıkları değiştirin mesela. Farklı bir komşu olasılıklar dedi ya enerji. Farklı bir şey deneyin, farklı bir yön deneyin mesela. O yönden belki önünüze bir kapı açılacak. Bakın aşk, tekrar aşk çıkıyor, romantizm çıkıyor. İşte burada da bir adım ya da bir ilerleme durumu söz konusu. Sizin için hayırlısı olsun inşallah. Evet, pembe araba alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütün hayrına olsun İnşallah. Evet. Şimdi eril dişil yapalım. Arkadaşlar bir de birkaç gündür bir takipçim var. <laughs> Şuradakinden rahatsız olduğunu söylüyor. Sürekli böyle kaydığı için rahatsız oluyor. Dün de hatta kaldırmamışsınız Naz Hanım demiş. Kaldırmam güzel takipçim. O benim çünkü enerjim buradaki. Yaşam çiçeğinin enerjisi. Onun yerini değiştirmem. Rahatsız oluyorsan yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani bir kişi rahatsız oluyor, iki kişi rahatsız oluyor. Herkesin isteğine göre dönemem. Benim de bir kuralım var. Benim de bir düzenim var. Siz gelip izliyorsunuz. Benim burada yapacak bir şeyim yok. Yani bu neyin rahatsızlığını verdiğini ben anlamış değilim tabii ki. Buradan da selamlarımı yolluyorum takipçime. Neyin rahatsızlığını veriyor anlamıyorum yani.
Odaklanamıyorum demiş. Odaklanma sıkıntınız var o zaman. İlk önce onu çözmeniz gerekiyor sizin. Bunu da belirteyim buradan. Israrla yazıyor çünkü. Ben belirttim ama bakın kendi düştü bugün. Bugün kart kendi düştü dişillerin, hiç ben almadım ve düşen kart da müthiş yani. Evet. Şimdi dünkü kart geldi diş erile tekrar sanki. Evet, dün gelmişti galiba bu. Sana karşı koyamıyorum, senden gidemiyorum da dedi. Ben kendime güvenmiyorum. Başlayıp bitmesi mi yoksa başlamadan bitmesi mi daha iyi? İkimiz için bilmiyorum. Bakın ne gidebiliyor ne kalabiliyor olan bir eril vardı burada. Yine aynısı çıktı. Emin değilim diyor. Yani ne gidebiliyorum senden ne seninle olabiliyorum ne sensiz olabiliyorum diyor. Yani başlamadan mı bitmesi daha doğru yoksa başlayıp mı bitmesi? Erillerin kafasının karışık olduğu söyledi burada. Peki dişiller ne dedi? Kavuşma. Biz birlik yolunda kendimizi ve birbirimizi bulduk. Aslımıza kavuştuk. Şimdi özümüze dönme zamanı. Dişillerde bir ışık yakma var karşı tarafa. Barışma teklifi gibi. Yani kavuşma ayrı olanlar için bir sanki kavuşma istiyor dişiller. Sen benim diğer yarımsın diyor. Biz biriz diyor. <laughs> Kavuşma zamanımız diyor. İnşallah, hadi bakalım. Bugünün eril dişili de bunlardı. Evet arkadaşlar, bugünün mesajları böyleydi. Hepinize mükemmel, harika bir pazarlar diliyorum. Hafta sonları inşallah tekrardan bir sonraki açılımda görüşmek üzere demeden önce Instagram adresim tarot.naz'dır arkadaşlar. Facebook adresim de tarotnaz. Bireysel danışmanlıklarınız ve sorularınız için bana oradan ulaşabilirsiniz. Tarot.naz arkadaşlar. Herkese mutlu, huzurlu pazarlar diliyorum. Şimdilik hoşçakalın.